Yok. Şunu en öne koyalım. Gelir gelmez görsün canımın içi daha fazla üzülmesin. Kader. E gecikti bunlar. Bedriye antrenmanı mı kaldı? Aradılar mı seni?
Yok ama oyalıyordur Bedoş ya herhalde. Ha?
Vallahi karnım acıktı be.
Ay kusura bakma kafam gitti. Alsana.
Bozmayayım şimdi, ha?
Olur mu öyle şey al. Hoş geldin oğlum.
Merhaba Hasan.
Kolay gelsin. Hard diskle alakalı bir gelişme varsa arayabilirdin. Buraya kadar zahmet etmeseydin.
Yok yok, onu incelemeye devam ediyorlar, sorun yok. Kardeşinin doğum günü varmış da ona davet edildim.
Öyle mi? Ne güzel. Var mı eksik bir şey? Ha, çayın çorban tam mı? Getirsinler mi?
Yok, her şey tamam Hasan. Eyvallah, sağ ol.
Oğlum süsler çok güzel olmamış mı? Baksana.
Maşallah. Çok güzel olmuş.
Evet.
Her şey yerli yerinde. Çok iyi. Ama fazlalık var sanki. Söyle şuna gitsin.
Gelsene benimle.
Geleyim, geleyim.
Oğlum yapma. Bak adam sabahtan beri koşturuyor benimle.
Neye koşturuyor ya? Neye koşturuyor? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim ana?
Oğlum ne olur sessiz ol.
Bu eve bir erkek girsin. Hasan Taşkın çıkar demedim mi? Dedim.
Çay alayım ben içeride. Alırım ben alırım.
Bu adamın ne işi var burada? Hele de kardeşimin doğum günü. Ne işi var burada?
Can'a hediye almış. Ne diyeyim? Alma mı diyeyim?
Alma diyeceğim. Ne diyeceksin? Alma diyeceğim. Ama maşallah. Sen hiç zahmet etmemişsin. Ben anlamadım ana. Bu adam zaten aileye girmiş. Değil mi? Bu adam aileye girmiş. Bana soran yok. Beni adam yerine koyan yok zaten. Adam zaten aileye girmiş.
Oğlum ne olur sus.
Ben bundan sonra ona göre davranırım. Ben bundan sonra ona ona göre davranırım. Ama bir baktım. Bir baktım karısının kızını göremedim. Onları niye getirmemiş? Ha ana.
Bugün yapma Hasan. Bugün Can'ın doğum günü. Adam misafir. Ne diyelim, git mi diyelim? Lütfen.
Demeyin. Git demeyin.
Sadece bugün ana. O da Can için.